Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Şimdi başlamadan önce kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz.
Ben gidelim.
Şimdi başlıyoruz.
Toca Boca.
Başladık bile. Bu sefer hızlı olmadı. Şimdi gittik. Şimdi hediye bitmiş. Çünkü ben önceden açtım. Video açmadan önce açtım ama La. Tamam, başladı. Şimdi mala gidelim. Yani ay yanlış başıma girdim. Bakalım güzel bir şeyler var. Küçük slime'lar oynuyorum. Şimdi mala girelim. Mal markete yani. Biliyorsunuz bana biliyorsanız. Evet.
Şimdi doktora gideceğiz. Tam yanımızdaymış. Şuraya girecek. Dik. Gireceğiz. Girdik.
Çıkıyordum ya. Şimdi neymiş? Şimdi oynayak. Arkadaşlar hangisini oynasak? Oynasak, oynasak. Tövbe tövbe. Şimdi e, hangisini oynasak? Brand Test Us oynuyoruz. Brand. Niye unuttum? Boş ver arkadaşlar. Boş verin arkadaşlar. Şimdi girdik. on dokuzuncu seviyedeyiz. Ya da on sekiz. İlginç. İlginç görünen köpeğe dokunun. Hangisi? Hmm. İlginç. Şu, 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 şu. Ah. Ee, ilginç. İlginç. Köpeğe dokunun. Hmm. Şu. Ah. Siyah köpek. Sonraki. Sonraki. Hı, dur okuyacağım sonra. Kaymadan önce yangını durdurun. Nasıl durduracağım? Sularla. Pardon arkadaşlar durun. Ne diyor? Onların sırrı ne?
Sır ne ya? Ha, burada bir el var. Ben oynamıştım şunu. Neyse, bir küçük kullanayım. Gelinin bir sırrı var. Ne? Gelini kaldırmayan kaldırmayı dene. Sırları tövbe tövbe. <clears throat> Şimdi sonraki. Güneşi ben bile onu kaldırabilirim yani. Ne? Kafalatma çekil dur. Anladım arkadaşlar. Sessiz okudum biraz ama. Hı. Bulamadım arkadaşlar, şuradan çıkacağım. Şimdi hangisini oynasak? Bence de video kapattık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.